Herkese merhabalar. Ee, bu eğitim videomuzda sizlere yepyeni bir ekran e, tasarımı yaparak e, projeyi anlatmaya devam edeceğim. Bir önceki videoda hatırlarsanız ana sayfa için şöyle bir ekran yapmıştık ve burada bir başlık yazmıştık ve iki tane buton koymuştuk. Eğer e, objeleri tıklayınca daha önceki projedeki sayfa açılıyordu. Burada üç D animasyonu tıklayınca da yine yine herhangi bir target resimlerden birinin gösterilmesi halinde bir küp döndürme sayfasının açılmasını sağlayacağız ve buradaki çarpıya tıklayınca da projenin kapanmasını sağlayacağız. Bunları henüz yazmadık. Buradaki herhangi bir yönergeyi de yazmadık. Şimdi üçüncü bir sayfa olarak bu üç D animasyon diye bahsettiğim sayfayı tasarlayacağım. Bunun için de bakın assetlerin içerisinde scenes var. Bunlardan A R sayfası bizim daha önceki projeydi. Menü sayfası şu sayfa ve son olarak da şurada sağ tıklıyorum. Create diyerek bakın burada scene var. Tıklıyorum ve burada e, üç D animasyon diye bir isim veriyorum. Ve bunu tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burası geldi. Şimdi burası artırılmış gerçeklik ortamı olacağından dolayı main kamera burada sağ tıklıyorum ve bunu delete yapıyorum. Ve buraya sağ tıkla Vuforia ile bakın burada A R kamerayı getiriyorum. Artırılmış gerçeklik ortamı için. Daha sonra buradan sağ tıklıyorum yine. Vuforia Image Target diyorum. Evet, Image Target'ı tıklayınca, bu arada A R kamerayı tıklayınca bakın arkadaşlar bu Vuforia Engine Configuration tıklayınca daha önceki sayfadan dolayı ilk sayfamız vardı ya, daha önceki projeden kopyalamıştık. Oradan dolayı bu konfigürasyon bilgileri burada saklı duruyor. Image Target'ı tıklayalım. Burada From Database diyeceğiz. Ve buradan İshak Paşa Database diyorum. Burada herhangi birini alabilirim. İshak Paşa bir. Evet, şunu alsın. İshak Paşa bir sayfasını alsın. Tamam. İshak Paşa biri yaptım ve şu an görelim bu İshak Paşa bir nerede şu an? Şöyle bir bakalım. Şöyle. Şuna bir şöyle çift tıklayarak gelmesini sağlıyorum. Bakın şu an İshak Paşa Sarayı burada. Şimdi ben bunu Option ve şöyle alt tuşuyla döndürüyorum. Bunun üzerine ben şimdi üç D olarak bir tane küp ekleyeceğim. Sağ tıklıyorum. üç D Object ve buradan küpü seçiyorum. Küpü getirdik. Küpün boyutunu ben buradan üç yapayım mesela. Size'ını üç yapayım. Şöyle. Pardon. Pardon. Buradan değil. Burası bir olacak. Scale'ini buradan üç yapacağız arkadaşlar. Şimdi evet, küp geldi. Fakat dikkat edin, küp yarısı böyle tam sıfır sıfır merkeze aldığından dolayı bunu şöyle bir hafif ben yukarı çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle olsun. Fakat bunun rengini <clears throat> bir dış texture'ını kaplamak istiyorum. Bundan dolayı da mesela image'leri tıklıyorum. Bakın şöyle bir resmimiz vardı. Bunu alıyorum ben. Şöyle küpün şöyle küp buradayken bunu alıp Şuraya atmayı deneyebilirim. Attık. E, hatta şöyle söyleyeyim, bunu şuradan texture shape'ini e, default değil de texture type şuradan şu sprite diyerek apply diyorum. Ve daha sonra bunu tekrar küpün üzerine getirelim şöyle. Pardon, bunu delete yapalım. Ee, şöyle şunu bunu bir delete yapalım. Şimdi küpün üzerini kapladık. Fakat şurada şöyle söyleyeyim. Window e, buradan Rendering Lighting Settings'ten şunun şöyle bir ışığını bir şöyle yapalım. Şimdi küpümüz dediğim gibi şu an ekranda gözüküyor. Şöyle görebiliriz. Bakın etrafında o ışıkları ayar yaptığımdan dolayı parlak oldu. Fakat şöyle söyleyeyim. Şu küpte mesh'i kapladıktan sonra şöyle bakın burada birçok ayarlar da var. <clears throat> Zaten ben küpü döndüreceğim. Şimdi küpün resmini ben döndürmeyi planlamıştım ama gerek yok. Şimdi ben küpü bir birçok eksende dönmesini sağlayacak şekilde ben ayar yapacağım. Şimdi bunu yazdıktan sonra hatırlarsanız bizim resource'ların içerisinde e, ve şöyle e, tabi bunu buraya attık ya, artık bu sayfa ayrı olduğu için buraya ben tekrardan assetlerin içerisinden fontlar var, e, başka şeyler var. Ben buraya bir e, sağ tıklayarak create folder diyerek bunun içine scripts diye, pardon, S'si büyük olacak şekilde yazıyorum. Scripts diye bir klasör açıyorum ve bu script'in içerisine sağ tıklayarak create C Sharp script diyerek buna da küp döndür diye bir isim veriyorum. Şimdi bir script alıştırdık ve bu scriptle bu küpü durmadan döndüreceğim arkadaşlar. Bunu tıklıyorum ve Visual Studio ile açılmasını bekliyorum. Evet. Şu an açılmasını bekliyorum. Geldi. Burada çok basit bir e, transform yönteminde rotate'i kullanarak küpün sadece her, herhangi bir X, Y, Z, Z'de değil de X, Y, Z değil de herhangi tüm düzlemlere dönmesini sağlayacağım. Bunun için yazıyorum ki transform nokta R büyük rotate, tek bir satırda çağıracağım bunu. Pardon. Şunu kapatalım. Siri yanlış anladı herhalde. New, bakın new vektör üç yöntemiyle hatırlarsanız üç boyutta işlemler yapabiliyorduk ve burada şunu yapıyorum arkadaşlar. Örneğin x açısında kırk beş derece dönsün, y'de yirmi derece dönsün, z'de de şöyle elli beş derece dönsün gibi bir şey diyorum ve artı burada diyorum ki çarpı, bunu da zamana göre değişken olsun.
Time nokta delta time diyorum ve sonuna da noktalı virgül koymayı unutmuyorum arkadaşlar. Yani bu küpe ben şimdi bunu bıraktığımda bu X, Y, Z eksenlerinde bu böyle e, küresel bir dönme hareketi yapacak. Yani her eksende de dönme hareketi yapacak aslında. Command S ve Ctrl S ile veya buradan File Save diyerek kaydediyorum ve bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kapattıktan sonra şöyle bu küp döndürü alıyorum ben buradan. Sürükle yöntemiyle küpün içine atıyorum. Küpü tıkladığımda bakın burada aşağı doğru geldiğimde e, küp döndürün burada olduğunu görüyorum. Fakat şu an küp image target'ın üyesi değil. Tıklayarak onun eleman olmasını sağlıyorum. Ve dilerseniz hemen bu sayfayı bir test edelim. Kamera açıldı. Şimdi resmi gö- gösteriyorum şu an. Bakın küp gördüğünüz gibi bu şekilde bir animasyon getirdik. O sayfayı görünce küp dönmeye başlıyor arkadaşlar. Bu sayfanın tasarımı bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.